Betimar Araştırma Başkanı Gürkan Duman en son seçimi bilen anket şirketi, yani en yakın bilen anket şirketi başkanı dedi ki 44 yaş üzerinde bir ilgi var İmamoğlu'na karşı. EYT kitlesi muhtemelen bu. 65 yaş üzeri de bu seçimi yerel seçim olarak değil kendi seçim olarak görüyor. Emeklilerin ciddi bir tepkisi var. İktidara bir mesaj vermek istiyorlar. Bunun ışığında, bu gelen bilgiler ışığında Cumhurbaşkanı da her gün yeni şeyler açıklıyor emeklilere yönelik. Sizce yeni son bir vaat açıklar mı? Yarın veya farklı bir gün artık vaat açıklayabilir çünkü bir çalışma olmaz. Böyle bir beklentiniz var mı?
Evet.
Hem bu şeyi sorayım, emeklilerin mesaj verme meselesini sorayım, hem bu vaat meselesini sorayım.
Vallahi Murat Bey, bana göre de bu seçimin sonucunu emekliler belirleyecek. Yani bazı bölgelerde, özellikle böyle bıçak sırtı bölgelerde veya çok örnek veriyorum ya 1 puan 2 puanla kazanılan veya kaybedilen bölgelerde bence emeklinin etkisi büyük olacak.
Hı hı.
Kaldı ki emekli çok tepkili. Hani öyle böyle değil yani. Aşırı aşırı derecede yani çevremizdekiler olsun, gördüklerimiz olsun. Yani herkes inanılmaz derecede tepkili ve şikayetçi. Bir dışlanmışlık hissi var emeklilerde. Yani bu çok kötü bir şey.
Hı hı. Ya peki bu son seçimlerde de tepki vardı mesela ama hani tepkiydi sadece mesela.
Yani devletin
Sizce bu şey midir? Biz mi böyle görüyoruz acaba? Kendi yankı odamızda mı böyle düşünüyoruz? Yoksa gerçekten buradan ciddi bir mesaj çıkacak mı?
Valla buradan ben ciddi bir mesaj çıkacağına inanıyorum. Bakın bu şeyi hani bir bıçak yarası gibi bu unutulmadı bu seyyanen zam olayı.
Ona takıldı insanlar.
İnsanlar ona takılmış durumda. Yani memur emeklisinden tutun tarım emeklisine kadar herkes ona takılmış durumda. Yani benim görüşüm, biliyorsunuz ben genelde emekli olacaklarla, emeklilerle işim.
Hı hı.
Yani hepsi buna takılmış durumda. Ve son dakikaya kadar yani en az bir 3 bin lira, 4 bin lira seyyanen zam bekliyorlar bu insanlar. Hiç kimse bakın, ben de dahil, siz de dahil yani bu şekilde kapatılacağını tahmin edemedik değil mi? En azından bir aksiyon olacak dedik.
Bekliyorduk. Evet. Bu çok riskli bir şey. Çok riskli bir şey çünkü bu.
Çok risk. Çok riske girdiler, tamamen riske girdiler. Hatta bunu yorumlamak da çok zor. Yani şimdi örnek veriyorum. Şimdi bir yeri bir puanla, iki puanla kaybettiler. Demeyecekler mi ya biz emeklerin etkisinden dolayı burayı kaybettik demeyecekler mi bunlar? Bakın öyle yerler var ki böyle bir puan, 1,5 puanla kazanıp kaybedecekleri yerler var. Bu da bence sadece ve sadece emeklilerin etkisi.
Ucu ucuna.
Ya Murat Bey, 10 bin lira emekli maaşı alan 8 milyon seçmen var ya, 8 milyon insan, emekli var. Müthiş bir rakam.
Şu anda 4 seçmenden bir tanesi emekli Türkiye'de.
Evet, müthiş bir rakam yani.
%26'ya geliyor.
Müthiş bir rakam yani.
Emekliler Partisi kurulsun, şöyle sağlam bir emekli partisi kurulsun, iktidar olur ya.
Valla bu gidişle öyle olacak gibi. Öyle olacak gibi görünüyor ya.
O kadar seçmen var yani. Evet ama buna rağmen
Ya birisi yarın çıkıp derse ki ben emekli partisi kuruyorum derse ki güçlü de bir isim olursa bunun etkisini muhtemelen yaşarız yani.
kesinlikle kesinlikle ki böyle bir seçmen kitlesini ellerinin tersiyle nasıl ittiler ben onu anlamadım yani.
İttiler. Hı hı.
Onu çözemedim ben. Yani bu ekonomik program bu kadar hassassa
Vallahi muhtemelen bizim gördüğümüzden daha da kötü. Gördüğümüzden daha da kötü olabilir tablo.
tabii ekonomik dengeler 2'şer bin lira, 3'er bin lira, 5'er bin lira zam veremeyecek şekilde bir hassas bir yerdeyse işimiz zaten kötü bizim.
Evet yani burada bakılması gereken noktalardan bir tanesi. Tabii son bir vaat gelir mi noktasını yinelemiş olayım. Anladığım kadarıyla siz bir şey beklemiyorsunuz. Yarın da Cumhurbaşkanı çünkü konuşacak. Hafta sonu da açıklamaları olacak.
Yok.
Buradan bir beklentiniz yok artık bu son tabloda.
Hayır. Aynen öyle. Biz sizinle böyle kamera arkasında da görüşmüştük biliyorsunuz.
Vallahi
Biz hani pes etmemek adına biz illaki verilecek falan dedik ama işin aslı hissediyorduk yani bir şeyler vermeyeceğini hissediyorduk ama
ama gerçek yani verilmeyeceğini hissediyorduk. Bizim aslında ortak duygumuz şuydu. Biz bir şeyler açıklarlar ama bunun çok yüksek bir şey olacağını düşünmüyoruz diye hep konuşuyorduk birlikte.
evet,
Ama hiçbir şey açıklamayacaklarını, ya bu bizi de şaşırttı işin doğrusu.
evet.
Yani çok büyük bir risk alarak giriyorlar şu anda seçime.
Tabii tabii. Evet. Demek ki ya yanlış bir ellerinde rapor var ya da rapor çok yanlış ya da rapor doğruysa bizim ülke olarak durumumuz çok kötü.
Rapor var, evet.
İki tane seçenek görüyoruz. Başka bir şey yok.
Yani muhtemelen buradan bir şey hani çıkmayacak. Yarın tabii yayınımız olacak, konuşacağız ama hafta sonu pazar akşamı ben yine hatırlatayım bu yayın vasıtasıyla izleyenlerimize. Pazar akşamı benim görüşüm emekliler için çünkü ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. Bakın Türkiye'de bilmiyorum siz hatırlıyor musunuz? Emeklilerin seçim sonucuna etki edeceği, yani şu anda herkes emeklilerin nasıl bir tepki vereceğini merak ediyor.
Evet,
Bunun yansımasının sandıkta nasıl olacağını hepimiz merak ediyoruz. O yüzden pazar akşamı emekliler için tarihi bir akşam olacak. Bu iktidara kazandırmak anlamında mı, kaybettirmek anlamında mı? Neden tarihi diyorum? Çünkü gücü görülecek, gücü ortaya çıkmış olacak emeklilerin. Ben hep söylüyorum, şu anda ne iktidar ne muhalefet tam olarak bu durumun ciddiyetini kavrayabilmiş değiller.
evet.
Ben beklerdim ki muhalefetten büyük bir miting, maliyetli olduğunu söyleyip yapmadılar falan. O da işin garip bir kısmı. Ne zaman yapacaklarsa 4 yıl seçim yok. Öte yandan iktidar İkna etmeye çalışıyor. Geçici pansuman tedbirlerle bu işi geçiştirmeye çalışıyor. Yüksek ihtimalle Cumhurbaşkanı'na sunulan rapor çok durumun ciddi olduğu anlatılmıyor bu noktada. Muhalefette burada büyük bir şey olduğunu düşünmüyor ama bence bu pazar akşamından sonra anlaşılacaktır. Oradan sonra emekliler daha da kıymete binecektir ama tabii iş işten geçecek mi artık hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Peki ekleyeceğiniz bir şey var mıdır Çetin Bey?
Yani son noktada şunu diyebiliriz Murat Bey. Emeklere ayıp edildi. Hakikaten ayıp edildi. Bunu kimse, ben de dahil bir sosyal güvenlikçi olarak, yani adalete inanan biri olarak bunu hakikaten içime sindiremedim. O yüzden emeklilerle ilgili bütün konuşmalar, muhalefet olsun, iktidar olsun, kendi kim olursa olsun, emeklilerle ilgili bütün konuşmalar bana çok şey gelmiyor artık. Çok sıkıntılı geliyor ki çoğu tribünlere oynuyor ama ortada bir gerçek var.
Çözüm yok.
Çözüm yok. Hiç kimse bu emeklilerin problemini çözelim demiyor. Emekliler işte 6. 7. aya kadar 10 bin, 10 bin, 11 bin lira almaya devam edecekler. 7. ayda da ne olacağı belli değil.
Belli değil.
Yani ne zam olacağı belli değil ve hani diyor ya, ne versek dipsiz kuyu gibi. Bu dipsiz kuyuluk en az 1,5 yıl daha devam edecek. Bunu insanlar nasıl devam ettirecek hayatlarını? Özellikle bu emekliler, dul yetimler nasıl ayakta kalacaklar? Bunun cevabını da kimse vermiyor. Böyle bir şey var. Belirsizlik.
Pazartesiden sonra, önümüzdeki pazartesiden sonra anlayacağız. Tabii yine süreci takip edeceğiz. Dediğiniz de doğru. Merak ediyorum pazar günü nasıl bir sonuç çıkacağını. Çünkü ilk kez böyle bir şey yaşıyoruz. Hani daha önce EYT'lilerin bir tepkisi olmuştu.
Evet.
Bu 2019 seçimlerine özellikle İstanbul'da yansımıştı. Ya şimdi topyekün emeklilerin bir tepkisi var. Bunun sandığa nasıl yansıyacağını beraber anlayacağız. Yeni